En çok düşman kazanabilecek burçlar. Bu burçların düşmanı hiç eksik olmaz. Hırslı ve tutkulu doğalarıyla dikkat çekerler. Onların derinliği, stratejik zekası ve kolay kolay pes etme işleri başkaları tarafından kıskanılmalarına ya da tehdit olarak algılanmalarına neden olabilir. Akrep burçlarından bahsediyorum. Birinci sırada akrepler var. İkinci sırada girişimci ve mücadeleci ruhlarıyla her zaman öne atılan koçlar var. Öncü olmaları başkalarını rahatsız edebilir. Bu da onlara kolayca düşman kazandırabilir. Aslanlar da bu listede özgüvenli, iddialı ve gösterişli tavırlarıyla sahnede olmaları düşman kazanmalarına yol açabilir. Dördüncü sıraya gelin oğlakları alalım. Başarı, disiplin ve kararlılık deyince akla gelen oğlakların statü sahibi ve başarılı olmaları onları sık sık hedef haline getirir. Bu da düşman kazanmalarına yol açabilir. En çok düşman kazanabilecek burçlar. Bu burçların düşmanı hiç eksik olmaz. Hırslı ve tutkulu doğalarıyla dikkat çekerler. Onların derinliği, stratejik zekası ve kolay kolay pes etme işleri başkaları tarafından kıskanılmalarına ya da tehdit olarak algılanmalarına neden olabilir. Akrep burçlarından bahsediyorum. Birinci sırada akrepler var. İkinci sırada girişimci ve mücadeleci ruhlarıyla her zaman öne atılan koçlar var. Öncü olmaları başkalarını rahatsız edebilir. Bu da onlara kolayca düşman kazandırabilir. Aslanlar da bu listede özgüvenli, iddialı ve gösterişli tavırlarıyla sahnede olmaları düşman kazanmalarına yol açabilir. Dördüncü sıraya gelin oğlakları alalım. Başarı, disiplin ve kararlılık deyince akla gelen oğlakların statü sahibi ve başarılı olmaları onları sık sık hedef haline getirir. Bu da düşman kazanmalarına yol açabilir.